Hey, hala hazırlanmadın mı? Ichcha'nın evine gelmiyor musun?
Hayır Divya. Ben gelmiyorum.
Neden? Ne oldu sana?
Sana da gitmemeni öneriyorum.
Neden? Çoktan Damini ve Rohini'yi oraya yolladım. Herkes benim oraya gideceğimi biliyor. Şimdi Ichcha bile bizi bekliyordur.
Hayır Divya. Gidip orada rol yapamam ben. Onların evine gidip Gunvanti ile ve onun ailesiyle kibar kibar konuşmak. Ben rol yapamam. Ben bunu asla yapamam. O bana hakaret etti. O hakaretten sonra böyle bir şeyi yapamam. Sonra o sahtekar da bana hakaret etti Divya. Eğer oraya gidersem ve o sahtekar karşıma çıkarsa asla kendimi kontrol edemem Divya. Bunu düşündükçe başım dönüyor Divya. O adamın o aileyle hiçbir alakası yok. O adam Bundela ailesinden biriymiş gibi konuşmuyor. Onun gözlerine bakınca insan şüphe duyuyor Divya. Daha en başından beri kendini belli ediyor. O kirli düşünceleri olan adamı Gunvanti baş tacı yapacak ve eğlenecekler Divya. Ben buna katlanamam. Hayır. Hayır Divya. Ben asla rol yapamam. O sahtekar orada kaldığı sürece o eve bir daha adımımı atamam Divya.
Evet efendim.
Bugün törende neler oldu? Rohini bana her şeyi anlattı. Damini, bence artık bir şey yapmalıyız.
Efendim. O sahtekar adam artık haddini aştı. Gunvanti'ye gelince, Gunvanti'nin gözü resmen kör olmuş. Onunla konuşmaya çalıştım. Ama o beni dinlemeye bile yanaşmadı. Hatta bana dedi ki eğer kızın için endişeleniyorsan onu kendi evine götürebilirsin. Veer'in gözlerine baktığım zamansa onun çok dertli olduğunu ve bir şey sakladığını anlıyorum efendim.
Damini, ben polisten yardım almamız gerektiğini düşünüyorum.
Polis mi? Hayır efendim. Hayır, hayır. Oraya polisi götürmemelisiniz. Hem bu Bayan Guvanti'nin hiç hoşuna gitmez. Hem eğer kızıma bir şey olursa işte o zaman...
Tamam Damini, Bundali ailesine polisle gitmiyoruz, anlaşıldı.
Evet.
Ama Damini, o sahtekar adam hakkında bir ipucu bulmamız gerekiyor.
Evet efendim. Çok iyi olur. Hem Veer'e de yardım etmiş oluruz.
Merhaba efendim. Alo? Evet. Geliyor musunuz? Tamam, ben şu an evdeyim, sizi bekliyorum.
Arayan kimdi?
Bay ACP ile konuştum. Onunla dün de konuşmuştum. Artık o sahtekar adamın kim olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Divya geldiğinde onu karşılarsın.
Damini, çay ve atıştırmalık bir şeyler hazırla sen de.
Tamam.
En kısa zamanda bizim bir şey yapmamız gerek. Aksi takdirde bu sorun hiç çözülmeyecek bir hale gelebilir.
Bu yüze kim baksa rahatça aldanır. Tıpkı Umet Singh'in oğlu Vansh'a benziyor. Kimdir ve nereden geliyor, bunu hiç kimse bilmiyor.
Ben bu fotoğrafı alıyorum. Bir şeyler bulmaya çalışacağım. Eğer bu adam bir suçluysa, o zaman dosyasından bu adamın kim olduğunu öğreniriz. Tabii ki bu biraz zaman alacak. Direkt oraya gitmeyip soruşturma açamadığımız zaman bulmamız uzun sürebilir.
Memur bey, kızımın başı büyük dertte. Lütfen ona yardımcı olun. Eğer herhangi bir bilgiye ulaşırsanız mutlaka bize haber verin. Böylece o insanları uyarıp yardımcı olabiliriz.
Efendim. Kızımın başı büyük dertte. Lütfen hemen bir şey yapın.
Bakın, siz merak etmeyin. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।